Mucizevi canlar, herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. Canlı yayının hepimize hediyeleri, mucizeleri nelerdir diyelim. Ondan sonra enerjimizi açalım. Yine her zaman olduğu gibi YouTube'da da Instagram'da canlı yayındayım. Recep Ozer Akademi YouTube kanalına yayın bittiğinde canlı yayınlar bölümüne yüklenecek. Bilginiz olsun. Kayıttan da tekrar kolaylıkla neler mümkün. Hep geliyorsunuz iki tarafa da. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet, nasılız? Keyifler yerinde mi? Akışta mıyız? Nasıl gidiyor? Cumartesi günü sizinle İstanbul'da buluşacağız. Neler mümkün? Eğitimimiz olacak. Ya hocam kafayı nasıl boşaltacağız? Zihin bıdır bıdır konuşuyor. Susturamıyoruz diyorsanız biliyorum, biliyorsunuz yıllardır Access Bars diyoruz. O kafamızdaki 32 noktaya dokunuşlar yapalım. Dokunuşlarla beraber zihnin sustuğunu, kafanın boşaldığını beraber deneyimleyelim istiyoruz. Ondan sonra ve sonrasında da siz o gün zaten o dinginliği deneyimleyeceksiniz. Sonrasında da evde bekleyen kobaylara da, eşinize de, çoluğunuza, çocuğunuza da katkı talep eden herkese seansları uygulayabileceksiniz. Kendinize de o gün öğrendiğiniz her şeyi uygulayabileceksiniz. Amacımız burada nedir? Zihnimizi temizlemek. Amacımız burada nedir? Arınmak. Neyden arınmak? Bize hizmet etmeyen, artık yaşam yolumuza hizmet etmeyen şeylerden özgürleşmek. İşte Bars buna bu anlamda alıyor canlar. Kitabımızın Trendyol linkini de şöyle başa tutturduk. Hemen Hey Sen Bir Mucizesin kitabımızı kolaylıkla edinebilirsiniz. Ondan sonracığıma izleriz. Kafayı nasıl resetleriz? Parayla ilgili, ilişkilerle ilgili, bedenimizle ilgili, hayatla ilgili olumsuz kodlamalarımızdan nasıl özgürleşiriz? İşte bu anlamda Bars bize çok katkı oluyor. 2018 yılından beri yaklaşık olarak bütün dünyada Bars eğitimleri veriyorum. Benim Bars eğitim verdiğim kişi 10.000 kişiyi geçti. Bundan çok daha iyi nasıl olur diyorum. Ondan sonra haftaya da sizinle Köln'de buluşacağız. Haftaya Cuma bir bolluk bereket atölyemiz ve Hey Sen Bir hem kitapla hem de bir atölyeyle sizinle buluşacağız Köln'de. Sonra 26'sında Bars yapacağız. 27'sinde de Facelift yapacağız. Bu pazar İstanbul Facelift'te var bu arada. Facelift'i çok fazla ön plana çıkarmıyoruz. Genelde Bars üzerinden anlatıyoruz. Access Facelift'te yine Access'in bir yüz germe diye geçiyor. Enerjetik yüz germe diye geçiyor. Hemen bir seansta kaşlar yukarı kalkıyor. Bütün cildimiz parıl parıl parlamaya başlıyor. Hafif Bedenimize kilitlenmiş olan yargılardan özgürleşmenin, hafiflemenin muhteşem bir yöntemidir facelift. Access'in enerjileri bedenimize çalışıyor ve hemen o hafifliği hissediyoruz. Ondan sonra yine bir günlük eğitimde Access Facelift uluslararası onaylı sertifikalı 4 tane seans deneyimliyorsunuz. 2 seans veriyorsunuz, 2 seans alıyorsunuz. Beraber o bedeninizdeki hafiflemeyi, cildinizdeki parlamayı, yüzünüzdeki değişimi deneyimliyorsunuz. Before Access Facelift'te. Sosyal medyada genelde çok fazla, çünkü Photoshop'la yapanlar olduğu için aldatmaya çok fazla diye çok fazla ön plana çıkarmıyor. Zaten o enerjiyi alan geliyor diyoruz. Katkıyı talep eden geliyor diyoruz. Yani sizinle pazar Facelift'le bir aradayız. Haftaya da Köln'de bir aradayız. Kasım ayında Stuttgart'ta açtık aynı programımızı. Stuttgart'ta numeroloji de yapacağız. Bars da yapacağız. Facelift de yapacağız. 15, 16, 17 Kasım'da. Kasım sonu İzmir'de bir aradayız. 2-9 Kasım'da İstanbul'da yine TÜYAP'ta bir aradayız. Kitap fuarında bekleriz. Müze yayın evi olarak ve imza söyleşilerimizle bir arada olacağız. Etkinlikler yine devam ediyor. Ondan sonra içerik abonelere özel içerikler üretmeye başlayacağız. Merak etmeyin, genel içeriklerde ama abonelere özel bölümünde de biraz daha ayrıntılı içeriklerimiz sonra. Hey Sen Bir Mucizesin ücretsiz indiriyorsunuz. Sonra da premium üye olmanızı isteyeceğiz. Çünkü artık sistemi kurduk. Günlük bildirimlerle beraber sizinle şükürler, hisler, sorular, günün özel bildirimleriyle Hey Sen Bir Mucizesin mobil uygulamamızda da bir arada olacağız. Dolu dolu içerikler devam. Sesli kitabı hazırlıyorum bir taraftan. Daha zamanlı bilmiyorum ama kitabı, sesli kitabı da olacak. Neler mümkün. Çalışmaya devam. Sizinle buluşmaya devam. Birbirimize katkı olmaya devam. Cuma akşamı özel bir Instagram canlı yayınımız var. Saat 22.30'da lütfen takip edin. Instagram ve YouTube'da çok kıymetli bir hocamızla beraber de olacağız. İlanları zaten. Cuma akşamı 22.30'da da buluşalım. Bunun için neler mümkün? Ses gidip geliyor dediler YouTube'da. Neler mümkün diyelim. Diye. Neler mümkün YouTube'da da sesimizin gelmesi için kolaylıkla. Hemen bir ekipten bir Birazdan bir çalışma da yaparız, merak etmeyin. Her zaman için sorular sorun. Yaşamınıza neler katmak istiyorsanız hadi şöyle bir enerjiyi. O zaman şöyle yapalım. YouTube'dakini muhtemelen sorun var. Telefona bağlanayım. Bilir misiniz? Telefonun internetine geçtim. Muhtemelen Wi-Fi yetmedi. Şu an iyi mi YouTube'da sesim? Instagram'da sorun yok. Eyvallah, aldık, kabul ettik. YouTube'da da bir teyit edersek devam edelim. İstanbul'da TÜYAP'ta canlar 2-9 Kasım'da aynen yazmışsınız. Beylikdüzü'nde. Beylikdüzü TÜYAP'ta olacağız. Tamam, herhalde YouTube'da da düzeldi galiba. Ondan sonra 2-9 Kasım arasında Mucizevi Yayın Evi olarak kendi standımız var. Orada kitabımızın imzasıyla, söyleşisiyle sizinle bir arada olacağız. Birbirimize hediyelerimiz nelerdir diyeceğiz. Ben de talep ediyorum o gençlik seansına katılabilmem için neler mümkün? Biraz şöyle sorularınızdan ve paylaşımlarınızdan bakalım. Ondan sonracığıma Recep Bey, kısa saç sizi çok karizmatik yapıyordu da bu model olmamış sanki. Aldım, kabul ettim. Şimdi ben aldım kabul ettim deyince ne demek oluyor canlar? Biz diyoruz ki her şeyi alıp kabul edin, alıp kabul edin, alıp kabul edin, alıp kabul edin. Ne demek alıp kabul etmek? Alıp kabul etmek demek izin vermekten işlevsel olmaktır. Tepkisel olmak değildir. Enerjiyi genişletmek demektir. Öncelikle insanlar size güzel bir şey söylediğinde, gözlerin çok güzel dediğinde, o senin gözünün güzelliği dediğinizde alıp kabul edememiş oluyorsunuz. Biz kendi gözümüzün güzelliğini kendimiz alıp kabul etmedikten sonra, kendi gücümüzü kendimiz alıp kabul etmedikten sonra başkası bize zaten veremez. Olumsuz bir şey söylediğinde de aldım kabul ettim dediğinizde anlamı şudur. Bariyerlerimi indiriyorum, izin vermekten işlevsel oluyorum. O gönderdiğin enerjiyi alıyorum, kabul ediyorum. Yani sizi genişletiyor. Bu anlamda bu alıp kabul etmek demek paspas olmak demek değildir. Bir kişinin davranışları, tavırları, söylemleri size ağır geliyorsa hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Ama bir etki tepkiye giriyorsanız eğer, nötr değilseniz eğer orada tetiklenmeniz vardır. Orada içsel bir şeyiniz vardır. Bu sizin olayınızdır. Bu sizin sorununuzdur. Gandhi'nin lafını hatırlayalım. Hiç kimse size izin vermeden size kendinizi kötü hissettiremez. Eğer orada da ağır gelen bir şey varsa onu dönüştürün lütfen. O yüzden olabildiğince hep deriz ki alıp kabul edin, genişletin enerjiyi, izin vermekten işlevsel olun diye neler mümkün. Tekrar YouTube'u bir yazıyorlar ama bir daha bir teyit edelim. Ekibe bir soralım.
Neler mümkün diyelim. Hocam Mersin'e gelmeniz için neler mümkün, neler mümkün diyelim. Aynen sordunuz. Hocam Kayseri'ye selamlar. Tamam, o zaman YouTube'da da bir sorunumuz yokmuş. Bundan daha iyi nasıl olur? Abonelik ücreti nedir? Instagram bilmiyorum. Ekip bir paylaşırsa yazsınlar. Instagram'da abonelere özel abone ol butonu diyelim başladı. Oraya içerikler üretmeye başlayacağız. Abone olabilirsiniz. Kısa zaman içinde hemen içeriklerimiz başlayacak. Ücretini bilmiyorum. Ekip yazsın, paylaşsın. Ayşe Hanım hocam iyi ki sizi tanıdım. Her öğretileriniz şahane, varlığınıza şükran. Aldım, kabul ettim. Teşekkür ederim. Bundan daha iyi nasıl olur? Kitabı aldım, daha başlamadım. Rahatsızlığımdan dolayı fayda olur mu? Bakın kitapta <coughs> çok pardon. A'dan Z'ye biliyorsunuz bütün hastalıkların zihinsel ve enerjisel nedenleri ve dönüşüm çalışmaları var. Her şeyle ilgili kitaptan çalışabilirsiniz. Kolaylıkla dönüşüm için neler mümkün? Çakralarla ilgili, hastalıklarla ilgili, tıkandığınız her alanla ilgili uygulamalı kare kodlu meditasyonlarla beraber zaten dönüşümleri kolaylıkla yaşayacaksınız. Bunun için neler mümkün? Kitabınızı aldım, henüz başlayamadım. Vakti olduğuna inanıyorum. Sıraya koydum kendisine. Zamanı geldiğinde açılır. Anadolu yakasına da gelin. Cumartesi günü zaten Bars eğitimimiz Anadolu yakasında Kavacık Parkin Radisson Otel'de. Bir boğa burcu olarak güvenli ve konforlu alanı bulduğumda bırakmıyorum. 5 yıldır da yaklaşık olarak orada eğitim veriyorum. Kavacık Parkin Radisson'da. Cumartesi de pazarda oradayız. Cumartesi Bars kafa boşaltmayla, pazar günü de facelift yüz germeyle bir arada olacağız. Cumartesi Bars'ımız sanırsam 11 ile 6 arasında. Pazar günü de erken başlıyoruz. 9 ile 4 arasında diyebiliyorum. Hepsiyle ilgili ayrıntıları lütfen ekibe sorun. 0850 350 79 79 numaradan. Mobili lütfen şimdi Play Store'a girin. App Store'a girin. Hey Sen Bir Mucizesin artık çalışıyor. Şükürler olsun. Yıllardır verdiğimiz emeklerin karşılıklarını alıyoruz. Ücretsiz indirin. Orada ücretsiz üyelik oluşturacaksınız. Size soru sorunca tırsmayın. Bilgilerinizi alıyor diye ücret alıyor demek değil. Mobili ücretsiz indiriyorsunuz. Sonra Premium ol seçeneği var. Premium'la da premium içeriklere sahip olabiliyorsunuz. Kolaylıkla neler mümkün? Cevap bekliyorum demişsiniz. Süheyla Hanım bir daha bir yazabilir misiniz? Çünkü çok fazla yorum var. Ondan sonra Esra Hanım hocam hayatıma çektiğim güzel şeyler son anda bozuluyor. Bunları düzeltmek için neler mümkün? Onlarla ilgili tutunduğunuz bağımlılıklarınızı da bırakacaksınız. Olsa da olur, olmasa da olur. Alanından işlevsel olmanız için neler mümkün? İzmir 30 Kasım 1 Aralık dedik. Dilek Hanım kitabınızı çok güzel okuyorum. Katkı olsun. Merhaba Sezer Hanım. Çok güzel iyi çalışmalar Fatma Hanım, aldık kabul ettik. Ondan sonra gözlerimi kapattığımda vizyonla Atatürk'ü görmem ne anlama geliyor? Size özel bir anlamı vardır Canan Hanım.
Soracaksınız. Yaradanım bunu bana neden gösteriyorsun? Burada görmem gereken ne var? Bununla ilgili ne yapabilirim? Nasıl bir mesaj geliyor? Ona bakacaksınız. Melda Hanım eğitim alacağım sizden neler mümkün demiş. Neler mümkün kolaylıkla. Esra Hanım mobil uygulamayı indirmiş. Hemen girin lütfen mağazalara, Play Store ve App Store'dan indirin. Premium üye olabilirsiniz. Saç dökülmesi neden oluyor? Kitaptan bakın lütfen. A'dan Z'ye hepsi var. Derya Hanım demiş ki aynı hastanede doğmuş olabilir miyiz? Ben de Hollanda'da Mayıs'ta doğdum desem demiş. <laughs> 29 Nisan derim. Ondan sonra 1980 derim. Hollanda Utrecht'in Vianen kazası derim. <laughs> Neler mümkün. Ondan sonra onu cevapladık. JAS'la ders çalışmak için seans yaptım. 2 defa bir etkisi olmadı hocam. Halen ders çalışasım yok. Sizin gönlünüz yokmuş, sonra JAS'ı suçluyorsunuz diye. <laughs> Nasıl güzel cevap değil mi? Önce dönüşümü net seçeceksiniz. Ondan sonra JAS'la mı geliyor, BARS'la mı geliyor, TETA'yla mı geliyor, niyetle mi geliyor, şükürle mi geliyor, duayla mı geliyor, namazla mı geliyor onu biz bilmeyiz. Önce dönüşümü seçeceksiniz. Teknikler de kolaylaştırıyor. Neler mümkün diyelim. 23-24 Kasım'da JAS eğitimimiz, Jean Adrienne Arınma Sistemi eğitimimiz var. Kitabınız çok iyi geldi gerçekten demiş Derya Hanım. İyi ki varsınız, katkı olsun. Boğa burcunun farkı demiş Hatice Hanım. Öncesini yakalayamadım, ne için dediniz bilemedim. Yine de aldım, kabul ettim. Asuman Hanım selamlar. Bağımlılıkları nasıl bırakabilirim? Bunun için kitaptan çalışabilirsiniz Esra Hanım. Aynen A'dan Z'ye hepsi var. Venüs dizilimi nedir? Hiç duymadım. Bilgim yok. Deryan Groningen. Olmaz, siz kuzeydesiniz. Ben Utrecht. Tutturamadık. Hediyeleri nelerdir? Almanya Hamburg'a gelin demiş Mine Hanım. Neler mümkün? Daha önce geldim, Hamburg'da yaptıydım eğitim. Şimdi 25 Ekim'de Köln'deyiz. 15 Kasım'da da Stuttgart'tayız. Şimdilik program bu. Aralığı daha tam olarak belirlemedik. Belirlediğimizde de bilginiz olur. Ocak'ta hep beraber Mısır'a gidiyoruz. Lütfen ekibime ulaşın. Onlar sizi Via Maris Tur'a yönlendirecek. Neslişah Hanım'a ayrıntılı bilgi alacaksınız. Mısır'daki piramitleri gezeceğiz. Mısır'daki tapınakları gezeceğiz. 7 gece 8 gün hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını canlı canlı deneyimleyeceğiz. Hakikatin ışığında çok güzel bir yolculuk yapacağız sizinle. Göktürk arkadaşım, dostum, o size anlatacak, Anunnakileri, uzaylıları anlatacak. Binlerce yıl önce dünyada üstün teknoloji nasıl kullanılmış, lazer kesim, obeliskler nasıl yapılmış, dikili taşlar nasıl yapılmış, piramitler nasıl yapılmış, uzaylıların yaptığı piramitler nasıl?
İnsan eliyle yapılan piramitler nasıl, aradaki farklar neler? Bunları bariz göreceksiniz. Ondan sonracığıma gittiğimiz her yerde de enerji çalışmaları yapacağız. Ruh parçalarımızı, moleküllerimizi toplayacağız. Oradan gelen, geçmişten gelen ve artık bize hizmet etmeyen şeylerden özgürleşeceğiz. Muhteşem bir turumuz olacak. 7 gece 8 gün çok güzel eğleneceğiz. Ekibe ulaşın. Benim ekibime 0850 350 79 79'a Via Maris'e yönlendirecekler. Neslişah Hanım'dan da ayrıntılı bilgiyi alın lütfen. 18-25 Ocak'ta Sömestr'ın ilk haftasında hep beraber Mısır'a gitmemiz için neler mümkün? Birazdan çalışma yapacağız. Merak etmeyin. Enerjiyi şöyle bir açacağız sizinle. Mısır 18-25 Ocak. Aynen. Sömestr'ın ilk haftası. Fiyat işte ayrıntıları falan hepsi ekipte ve Via Maris Tur'da. Bir linkimiz var, onu atacaklar size. Orada tarihler, işte uçak bilgileri, konaklama bilgileri, tek kişilik odada mı kalacak? 4 gece kruzda kalacağız. 2 gecede, 4 gece Nil Nehri'nin üstünde kruzdayız. Harika bir tur olacak. 2 gecede 5 yıldızlı otellerde kalacağız. Mine Hanım demiş ki mobil uygulamanız çok güzel. Teşekkür ederim. Oh şükürler olsun. Şunları duyuyoruz ya. <laughs> Bugünleri yaşadık ya. Bundan daha iyi nasıl olur diyoruz. Şükürler olsun diyorum. Bundan daha iyi nasıl olur diyorum. Aynen her gün bildirimlerle bir aradayız. Haftada bir de meditasyon gelecek. Mobil uygulamamızda, premium üyelikte kolaylıkla edinmeniz için neler mümkün? Mısır'la ilgili yazıyorsunuz. Ekip aynen size iletecek. O zaman şimdi bir çalışma yapalım. Şimdi dedik ki hafta sonu enerjimiz Access. Haftaya hafta sonu enerjimiz yine Access. Bu hafta sonu İstanbul, sonra Köln dedik. Access'te ne var? Access'te hep soru sormak var. Soru sor, bırak diyoruz. Soru sor, sonsuz olasılıkları açıl diyoruz. Bunu en güzel yine kitapta uygulayabilirsiniz. Soru sor ve sonsuz olasılıkları açıl bölümümüz var. Her gün bu kare kodu okutup sorular sorarsanız bütün hayatınızın değişeceğinden emin olabilirsiniz. Şu sayfa 44'ü açın, kare kodu okutun. 10 dakika civarı videoyu benimle beraber her gün dinleyin. Neden? Çünkü burada parayla ilgili, ilişkilerle ilgili, bedeninizle ilgili, işinizle ilgili, kariyerle ilgili, hayatla ilgili bir sürü sorular soruyoruz. Sorular soruyoruz, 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 soruyoruz. Hocam mobil uygulamaya kayıt olmayı biraz daha sadeleştirin lütfen. Aldık, kabul ettik. Biz de buna karar verdik zaten. Ekiple konuştuk. Daha da sadeleşecek, merak etmeyin. Tamam mı? Şimdi sorular soralım. Sonra sorular sorduktan sonra bir şartımıza bırakalım. Nasıl mı olacak? Nasıllar Yaradan'ın işi, nasıllar sistemin işi. Ve burada parayla ilgili, ilişkilerle ilgili, bedeninizle ilgili, hayatla ilgili açılımlar olur. Bu açılımları da lütfen iyi veya kötü diye tanımlamayın.
Çünkü her durumun hediyesi vardır, her durumun katkısı vardır, her durumun şifası vardır, her durumun mucizesi vardır. Hediyeleri nelerdir diye soruda kalın. Tamam, sadece soruda kalın. Çünkü her durumun hediyesi vardır. Bugün şer dediğimize yarın hayır diyoruz. Bugün hayır dediğimize yarın şer diyoruz. Bugün iyi dediğimize yarın kötü diyoruz. Sonra da bakıyoruz ki iyi, kötü, doğru, yanlış kime göre, neye göre. Geçmişinizde bir sürü deneyimleriniz oldu. Hayır yaşamasaydım, hayır yaşamamalıydım, yaşamamalıydım. Bugün iyi ki yaşamışım dediğiniz. Değil mi? O yüzden hep soruda kalın. Tamam ya ben şu an istediğim gibi şeyler yaşamıyorum ama dur bakalım. Bunun bana hediyeleri nelerdir dediğinizde her zaman için canlar hediye alırsınız. Şimdi gözlerinizi kapatın, bariyerlerinizi indirin. Etrafınızda otopark dubaları gibi bariyerler olduğunu düşünün. Onları yeryüzünün derinliklerine kadar indirin, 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 indirin. Bulunduğunuz alan kadar her yöne genişleyin. Dünya kadar her yöne genişleyin. Evren kadar her yöne genişleyin. Evrenin de ötesine genişleyin. Daha da genişleyin, daha da genişleyin, daha da genişleyin. Her zaman enerjinizi genişletin. Şimdi yaşamınızla ilgili neleri katmak istiyorsanız ve neleri dönüştürmek istiyorsanız sorular sormaya başlıyoruz. Bolluk bereket için neler mümkün? Mucize bir beden için neler mümkün? Hafif ve fit bir beden için neler mümkün? Kendimiz olmamız için neler mümkün? Şimdi sıkıştığınız konularınızı, problemlerinizi düşünün. Bunlarla ilgili sorular sorun. Bunun dönüşmesi için neler mümkün? Bunun dönüşmesi için neler mümkün? Konu konu sorun. Soru soru sorun. Farklı farklı. Şu konunun çözülmesi için neler mümkün? Nasıl kendim olabilirim? Sakin ve dingin bir zihne nasıl sahip olabilirim? Kendi yaşam yolumda nasıl ilerleyebilirim? Nasıl daha fazla eğlenebilirim? Nasıl daha fazla mutlu olabilirim? Bolluk bereket için neler mümkün? Paranın bana her yönden gelmesi için neler mümkün? Şimdi sıkıştığınız bir konu belirleyin. Dönüştüremediğinize karar verdiğiniz bir konu belirleyin ve sorun. Bu nedir? Bununla ne yaparım? Bunu değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsem nasıl değiştiririm? Şimdi başka bir konu düşünün. Dönüştüremediğinize karar verdiniz ve sorun. Bu nedir? Bununla ne yaparım? Bunu değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsem nasıl değiştiririm? Devam. Başka bir konu düşünün. Dönüştüremediğinize karar verdiğiniz. Bu nedir? Bununla ne yaparım? Bunu da değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsem nasıl değiştiririm? Ve şimdi mantrayı söyleyelim, enerjimizi yükseltelim. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Tüm hayatım bundan daha iyi nasıl olur?
Kilit de benim, anahtar da benim, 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 kilit de benim, anahtar da benim. Ben kilidim, bedenim anahtar, bedenim kilit, ben anahtar, bütün kilitler açın. Bundan daha iyi nasıl olur? Tüm hayatım bundan daha iyi nasıl olur? Benim için şimdi başka neler mümkün? Daha önce hiç seçmediğim, şimdi neleri seçebilirim? Bugün dün olduğumdan daha büyük nasıl olabilirim? Bugün ben kimim? Hangi ihtişamlı maceralar yaşayacağım? Yaradan'ı merak ediyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Herkese katkı olsun canlar. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Hafta sonu sizinle İstanbul'da buluşmamız için neler mümkün? Görüşmek üzere. Hemen YouTube'a Recep Ozer Akademi kanalıma lütfen abone olun, abone olmadıysanız canlı yayınlar bölümüne videomuz yükleniyor. Görüşmek üzere. Bay bay.